Evet arkadaşlar, şimdi bir trigonometri sorusuyla birlikteyiz. Sinüs x çarpı kosinüs x eşittir t değişkeni ise sinüs 4. kuvvetten x artı kosinüs 4. kuvvetten x'in t türünden eşiti nedir demiş. Şimdi arkadaşlar, sinüsten sin 4x'e geçmemiz biraz zor ama bizim en çok bildiğimiz, en trigonometriyle birlikte herkesin bildiği sin kare x artı kos kare x'in 1 olduğuydu. Şimdi buradan yola çıkarsak, karesini alırsak sin 4x gelebilir. O zaman her iki tarafın karesini alalım arkadaşlar. Sin 4x artı 2 sin kare x çarpı kos kare x artı kos 4x de 1 olacaktır. Şimdi arkadaşlar, sinüs x çarpı kosinüs x t ise burada da her ikisinin karesini alsak ne olur arkadaşlar? Sin kare x çarpı kos kare x de t kare olacaktır arkadaşlar. O zaman şuraya t kare yazacağım. Bizden istenen şu ikisiydi. Yani sin 4x artı cos 4x artı 2 t kare eşittir 1 olacaktır arkadaşlar. Geriye bize bu ifadeyi istediği için bunu öbür tarafa atmak kalıyor arkadaşlar. Sin 4x artı cos 4x eşittir 1 eksi 2t kare olarak t cinsinden bulmuş olacağız arkadaşlar.